Herkese merhabalar. Bugün Present Continuous Tense'i işleyeceğiz. Hemen başlayalım. I, he, she, it, you, we, they e, biliyorsunuz bu kelimelerde am, is, are ekleri gelmekte. I'ya am, he, she, it'e is, you, we, they'e are eki geliyor. E, Present Continuous Tense de zaten şimdiki zaman demek. Bu yüzden verb ing alıyor. Bu bunun kuralı. Yani am, is, are artı gelen fiile ing takısı ekleniyor. Present Continuous Tense şimdiki zaman demektir. Yine konuşma sırasında yapılan eylemleri ifade ederken kullanılır. Olumlu cümlede şu şekilde kuruyoruz. I am working mesela, çalışıyorum demek. Yani şu an yaptığım bir şey. Şimdiki zaman olduğu için ing takısı geldi gördüğünüz gibi. Yine he, she, it is working. Yani I am gördüğünüz gibi I am, he, she, it is takısı alıyor gördüğünüz gibi. You, we, they'de de are takısı alıyor. Yine ing takısı üçünde de olumlu cümlede geliyor. Bir örneğimize bakalım. I am playing football now. Ben şimdi futbol oynuyorum. Now zaten şimdi demek. Yani present continuous tense'in e, bulunmasına yarayan bir ek zaten bu. Yine they are swimming now. Yine aynı şekilde onlar şu anda yüzüyor diyor. Yine bu present continuous tense'te olumlu bir cümlede yapılı, yapılması gereken bu gördüğünüz gibi. Yine olumsuz cümleye bakarsak subject yani özne artı am, is, are artı olumsuz olduğu için not artı verb ing, yani fiil ing takısı alacak. Olumsuz olduğunda da ing alıyor gördüğünüz gibi. Present continuous tense. I am not working. Çalışmıyorum. Gördüğünüz gibi olumsuz olmasına rağmen yine ing aldı. Bunu unutmamalıyız. He, she, it is alıyordu. Isn't working. Is not, isn't working şeklinde. You, we, they aren't working şeklinde. Yine my father isn't working today. Babam bugün çalışmıyor şeklinde bir olumsuz cümlemiz var. He is not making a cake now. O şu an kek yapmıyor. Gördüğünüz gibi he is, he is not, he isn't da diyebiliriz. Burada making yine aynı şekilde make yapmak, making yapıyorum şeklinde. Tabii ki olumsuz olduğu için yapmıyor şeklinde çeviriyoruz. Yine soruda nasıl kullanıyor? Soruda da am, is, are başa geliyor. Daha sonra öznemiz, daha sonra fiilimiz ing takısıyla geliyor. Yani I am working, çalışıyorum olumlu cümlede söylüyorduk. Soruda da am'i başa getiriyoruz. Am I working? Çalışıyor musun şeklinde. Yine is he, she, it working? Çalışıyor mu? Are you, we, they working? Şeklinde e, soru şeklinde getiriyoruz. Yine are you listening to me? Beni dinliyor musun şeklinde bir soru. Bazı fiiller yine ing takısı aldığında değişime uğrayabilir. Mesela run, running gördüğünüz gibi e, bir n takısı artmış yani burada. Swim de swimming şeklinde. Yine die, dying, write, writing şeklinde yazılıyor. Planladığımız yani yakın gelecekte e, planladığımız yakın gelecekteki eylemlerde de present continuous tense kullanılır.
Yine present continuous tense kelimelerine bakarsak these days bugünlerde, today bugün, now şu an, this morning bu sabah, right now şu an, şu anda, at the moment şimdi, at present şu an, tonight bu gece, today bugün, this week bu hafta, still hala, şu an yani demek. Yine look bak. Mesela look, birine look dediğimizde burada present continuous tense olduğunu düşünebiliriz. Neden derseniz hani bak diyoruz. Bu şu anlık, yani anlık olan bir şey. O yüzden present continuous tense. Yine listen dinle dediğimizde de aynı şekilde kullanabiliriz. Buraya yazmamışım ama for the being, o da şu anda demek. Yani now'la aynı anlama geliyor. Şimdi anlamında. Yine see, think, look, smell fiilleri present continuous tense'de kullanılınca anlamı değiş, değişebilen kelimeler. Present continuous tense'de yine anlamlar değişiyor dediğimiz gibi. Present continuous tense bu şekilde. Hoşçakalın.